Oğlum ne yapıyorsun?
İyiyim anacığım, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Bizim bu gelin de hiçbir yüz vermiyor bize.
Anacığım nasıl yüz vermiyor ya?
Uy!
Bıktı ama senden daha.
Ne?
Bıktı da. Her gün arıyormuşsun onu.
Oy, bizim oğlan kılıbık olmuş. Anneciğim.
Ne oldu anacığım?
Yine bizim gelin arıyor seni. Darari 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 darari.
Ne oldu? He. Tamam. Tamam o zaman, hadi bay bay. Anneciğim, benim bu geline bir tane hediye almam gerek.
Yıl dönümü mi yoksa?
Ne yapayım? Anneciğim ev alacağım. Kaynanama da burma bilezik alacağım.
Ay. Ya bana?
Sana ne alayım? Sana da domates salçası alayım.
Oy, zeytini al bari.
Yok yok, yeter sana.
Ay, bizim oğlan kılıbık olmuş.
Ya bu anacığım sen.
Yine kapı çalıyor. Senin bu kılıbık yenge benim gelinim. Konuşmayı unuttum sinirden. Uy.
Anahtar vardır, o gelir açar kapıyı. Anacığım bir şey olmaz.
Git aç kapıyı.
Açar.
Git aç kapıyı. Tek başıma kalmak istiyorum.
Aa.
Uy, bizim oğlan kılıbık olmuş ya. Niye geldin?
Kapıyı aç. Kimse yokmuş.
Nasıl?
Anneciğim seni bir doktora mı götürsek acaba?
Ay, bizim oğlan kılıbık olmuş.
Sağır olmuş.
Ben gidiyorum.
Bay bay.
Bari sizi de alayım. Ay, sizinle bir konuşamayacağım şimdi. Ay, gözlük de düştü zaten. Arkadaşlar, bizim bu oğlan kılıbık olmuş. Ona bir tane bile altın bilezik almıyor. Televizyonum burada eski, koltuklarım yırtık. Bastonla geziyorum. Baston o kokuş kaynanasına mı alacak şimdi onları? Vay anam. Yürüyüşüme bakın siz. Bizim oğlan kılıbık olmuş. Uy, Hasan'ım geldi. Hasan'ım, bizim oğlan kılıbık olmuş Hasan'ım. Hasan'ım. Gel Hasan'ım gel. Kapıyı açacak bir oğlan bile yok artık.
Hasan'ım gel bakalım. Gel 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 gel.
Ay. Ne olmuş hanım?
Gel Hasan'ım.
Ne olmuş hanım?
Hasan'ım bizim oğlan elden gidiyor.
Ya ne olmuş ya? Bir anlat hele, ne olmuş?
Hasan'ım. Hasan'ım bizim oğlan kılıbık olmuş.
Ya işte ne olmuş, ne olmuş, anlatsana bir kadın. Anlatsana be kadın.
Fenalık getireceğim. Git bana su getir.
Ay ay ay.
Hasan'ım, Hasan'ım.
Ay ay ay. La ben nasıl getireyim ben senden de yaşlıyım. 80 yaşına girdim ya.
Hasan'ım bizim bu oğlan geline ev. Kaynanasına da burma altın alacak mı?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Hasan'ım.
Nasıl böyle bir şey olur? Hey. Ya nasıl böyle bir şey olur arkadaşlar ya? Nasıl böyle bir şey olur? Ay işte düşünemezdim böyle bir. Ay vay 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 vay. Ay ahın gelin gelmiş, ben şu gelinle bir hele konuşayım.
Nemrut suratlı kaynana. Ay anneciğim.
Tipsiz kadın gelmiş ya.
Anneciğim ellerim havada kaldı, bir sarılalım anneciğim.
Size bak hele. Hoş! Senle mi sarılacağım be ben? Sen kimsin benimle sarılacaksın ya?
Anneciğim, anneciğim dur.
Sen kim benimle sarılmak?
Anneciğim ne oldu sana anneciğim?
Ya gelin! Gelin! Seni bir haşat edeyim hele ben. Seni bir haşat edeyim ben. Sen nasıl?
Sen beni haşat edeceksin.
Seni ben seni haşat edeceğim ben. Oğlum sana nasıl ev alır? Nasıl kaynanasına burma bilezik alır ya?
Ben gidiyorum, kocamla konuşacağım.
Bir defol ya. Vay bu gelinin saçmalığı.
Alo. Kocacığım.
Ben de gidip şunu dinleyeyim arkadaşlar. Ay anam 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 anam.
Alo. Bizim ev işi mi halloldu?
Hey.
Bana paket mi alacağım?
Ne?
Burma bileziği de bana mı alacaksın? Tamam aşkım.
Ay!